Mümkün.
Mümkün değil.
O mümkün.
Mümkün değil.
Bu insanların bugün buraya futbol maçı için toplanmış olmaları mümkündür.
Bu insanların bugün buraya futbol maçı için toplanmış olmaları mümkün değil. Bu insanlar yemek yeme yarışması için toplandılar.
Hayır dostum, hayır. Bu insanlar 9. Türkçe Olimpiyatlarını seyretmek için toplandılar. Bunun için toplanmadınız mı efendim?
Efendim, şimdi Değişim adlı hikayemiz için sizlerle Kenya'ya gidiyoruz. Hoş geldiniz Kenya'ya. Hoş geldiniz Kenya'ya. Hoş geldiniz Kenya'ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz Kenya'ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz Kenya'ya.
Kenya'daki insanların çok ilginç ve farklı özellikleri varmış.
Mesela çok uzun bir adam varmış.
O kadar uzunmuş ki çay midesine gidene kadar buz gibi olurmuş.
Bir de çok kısa bir adam varmış.
O kadar kısaymış ki halının kenarına oturduğu zaman bacaklarını sallayabilirmiş.
Öğrenciler o kadar zekiymiş ki laf demeden çorumu anlıyorlarmış.
Çok tembeller de varmış tabi. Bunlara da kaç yaşındasın diye sorulunca bilmiyorum, her yıl değişiyor derlermiş.
Şimdi sıkı durun.
Dünyanın her yerinde olduğu gibi.
Kenya'da da ne varmış?
Ne varmış?
Ne varmış?
Evet, Türk okulları varmış.
Türk okulları çok güzelmiş.
Çok göz alıcıymış.
Çok zarifmiş.
Çok seçkinmiş.
Çok müthiş bir görünümleri varmış.
İnsanlar değişik stillerde şarkı söyleyip dans ederlermiş.
Mazilombwe, Mazilombwe, Sinoma, Asi Sinoma, Mazilombwe, Mazilombwe, Sinoma, Asi Sinoma.
Longwe, Longwe, Noma, Noma, Longwe, Longwe, Noma, Noma.
Kenya'da yemeği çok seven biri varmış.
Adı Kirli imiş.
Kutlamalarda 10 tabak yemek yermiş ama sadece tadına baktım dermiş.
Oy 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 oy.
Bir keresinde yemekte kuzu çevirme varmış.
Oy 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 oy.
10 kuzuya bana mısın dememiş. Bir de bu köyde sıra dışı bir çocuk varmış.
Bu çocuğun adı Temel imiş.
Temel çok saf bir çocukmuş.
Sınavlardan sürekli zayıf not alırmış ama gamsız bir şekilde.
Olsun, önemli olan katılmaktı dermiş.
Hakan Şükür futbol oynarken sakatlanırsa onu saha dışına kim taşır diye sormuşlar. Ne dese beğenirsiniz.
Hakan taşıyan dermiş.
Buna kim inanır dediklerinde de
Kadir İnanır dermiş.
Bir gün şehre sinemaya gitmiş.
Birkaç dakika arayla 3 kere bilet alınca gişe görevlisi sormuş.
Niçin bilet alıp duruyorsun?
Kapıda bir adam var, biletimi yırtıp duruyor.
Ayrıca o kadar şanssızmış ki
Şans kapıyı çaldığında evde yokmuş.
Temel'in babası oğlunun saflıklarını duyunca oturmuş ve düşünmeye başlamış.
Ve düşünmüş.
Ve düşünmüş.
Ve düşünmüş.
Ve düşünmeyi bitirince
tekrar düşünmüş.
Temel'in babasını neyi düşündüğünü düşünürken bulduk.
Oğlunu başka bir okula kaydettirmesini ona önerdik.
Ve bu diğer okula gittik.
Temel okula baktı.
Ve baktı.
Ve baktı.
Ve baktı.
Ve bakmayı bitirdiğinde bu okuldan asla ayrılmayacağım dedi.
tekrar baktı ve Okulun adı neydi biliyor musunuz sevgili dostlar?
Işık Türk Lisesi'ydi.
O günden sonra Temel'in davranışları tamamen değişti.
Öyle bir çocuk oldu ki sorular sorulmadan cevaplarını verebiliyordu.
Annesine ev işlerinde yardım etmeye başlamıştı.
Otobüse bindiğinde yaşlılara ve bayanlara yer veriyordu artık.
Yolda karşılaştığı insanlara selam vermeyi de ihmal etmiyordu.
Bir karıncayı bile incitmeyecek hale gelmişti.
Ondaki bu değişimin sebebini soranlara babası,
Işık Türk Lisesi öğretmen ve öğretmenlerini gösteriyordu.
Çocuğundan dert yanan anne ve babalar.
Çareniz Türk okullarında.
Temel artık gülüyordu.
Ve güldü.
Ve güldü.
Ve güldü.
Ve gülmeyi bitirdiğinde ne yaptı biliyor musunuz?
Tekrar güldü.
Hayır hayır. Mezun oldu ve üniversiteye başladı.
Değişim bir Türkçe kulübü yapımıdır.
Bizi izlemeye devam edin. Gelecek yıl görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Görüşmek
üzere.